Merhaba canım izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2022 yılı bitmek üzere <laughs> ve şahsen 2022 yılı benim için zor geçti. Hayatımdaki en zor yıllardan birisiydi açıkçası. Umarım 2023 yılında daha iyi günler yaşarız. 2022 yılına veda etmek için iki tane çok sevdiğim film repliğinden bahsetmek istiyorum. İlki 2012 yapımı Perks of Being a Wallflower filminden bir replik. Logan Lerman'ın karakteri Charlie öğretmenine şu meşhur soruyu soruyor. Neden en iyi insanlar hep en kötü insanlarla sevgili oluyor? Öğretmenin de sinema tarihinde en çok hatırlanan cevaplardan birisini veriyor. Hak ettiğimizi düşündüğümüz sevgiyi kabul ederiz.
Why do nice people choose the wrong people to date?
We accept the love we think we deserve.
Bu gerçekten çok güzel bir cevap. Kendisinin değerini bilen insanlar, kendisine gerçekten değer verecek olan insanların sevgilerini kabul ediyorlar. Kabul ettiğimiz orandaki sevgi bizim kendimizi gördüğümüz değer oluyor. Ve aslında üzücü de. Çünkü bu kadar iyi insanların kendilerinin bu kadar az değeri olduğunu düşünmeleri gerçekten üzücü. Umarım kendilerinin ne kadar değerli olduklarını anlarlar ve hak ettikleri kadar çok sevgiyi kabul ederler. İkinci repliğe geçelim. İkinci replik 2007 yapımı Harry Potter Order of Phoenix filminden bir replik. Voldemort Harry'i ele geçiriyor ve ona sürekli hayatındaki en kötü anları gösteriyor. Başarısızlıklarını, hayal kırıklıklarını, kaybettiği insanların ölümünü falan gösteriyor ve ona şunu diyor: çok zayıfsın.
So weak.
Harry'i resmen işkence ediyor. Filmin bu kısmına kadar geleceğimiz noktada Harry gerçekten çok zorlanıyordu Voldemort'un kendi içindeki varlığıyla. Ve bu gerçekten tam bir kırılma noktasının yaşandığı yerdi. Sadece filmin içerisinde değil, aynı zamanda seri içinde gerçek kırılma noktası buydu. Harry kendisi mücadele ediyorken Voldemort'la bir anda arkadaşları içeri geldi ve arkadaşlarını gördükten sonrasında arkadaşlarıyla beraber yaşadığı güzel anlar aklına gelmeye başladı. Ve en son Hermione ile Ron'un gülüşünü gördükten sonrasında Voldemort'a şunu dedi. Asıl zayıf olan sensin. Sen hiçbir zaman sevgiyi ve arkadaşlığı bilemeyeceksin. Ve ben sana acıyorum.
You're the weak one. And you'll never know love or friendship. And I feel sorry for you.
Ondan sonrasında da Harry Voldemort'u kendi içerisinden atıyor. Ve buradaki tamamıyla sinematografi, hikayenin gidişi harika işlenmiş. Gerçekten en çok takdir ettiğim film sahnelerinden birisidir. Bunu izlediğim zaman daha 7 yaşındaydım. O zaman bile benim üzerimde çok büyük bir etki bırakmıştı. Aslında Harry Voldemort'u bu an yendi. Bu an Harry kazandı. Bundan sonrasında asla Harry Voldemort'a ismi lazım değil, kim olduğunu bilirsin ya da Voldemort demiyor. Tom diye sesleniyor. Artık onun kim olduğunu görüyor. Harry için asıl önemli olan şeyler başka insanlarla olan bağlantıları ve bir insanın asla bu sevgi bağlantılarına sahip olmadığını görmek gerçekten çok üzücü ve çok güçlü bir replik. Asıl zayıf olan sensin. Sevgi ve arkadaşlığı asla bilemeyeceksin ve ben sana acıyorum.
Beni asla yenemeyeceksin. Asıl zayıf olan sensin. Benim arkadaşlarım var, ben sevgiye sahibim ama sen buna sahip değilsin. Bu yüzden sen her zaman kaybedeceksin. Evet, bahsedeceğim replikler bunlardı. Kısa bir video oldu biliyorum ama kısa bir şekilde veda etmek istiyorum <laughs> 2022 yılına. Bu filmlerin ikisi de gerçekten çok güzeller ve izlemenizi tavsiye ederim. Perks of Being a Wallflower filminde maalesef stüdyo çok fazla sahneyi çıkartmış. Kesilen sahneleri de mutlaka izlemeyi unutmayın. Kesilen sahneler olmadan hikaye çok böyle tamamlanmamış ve yarım gibi geliyor. Fazla hızlı geçişler oluyor gibi geliyor. Bu yüzden o kesilen sahneleri de mutlaka izleyin. O zaman filmi tam bir şekilde anlayabileceksiniz. Gerçekten çok kaliteli bir film ve bence en otantik gençlik lise filmlerinden birisi. Harry Potter'ın da açıkçası yaşım büyüdükçe fark ettim ki en iyi filmi bence Zümrüt Anka Yoldaşlığı, yani Order of the Phoenix'ti. Gerek hikaye yazımı olsun gerek sinematografi olarak olsun bence aralarındaki en iyi film buydu. Eskiden Ateşli Kadehi derdim çocukken ama yaşım ilerleyip tekrar filmleri gözden geçirdiğimde Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın açıkçası gerek oyunculuklar gerek hikaye yazımı gerek de sinematografi açısından en iyi film olduğunu düşünüyorum. Artık yeni favorim Zümrüt Anka Yoldaşlığı oldu filmler arasında. Evet, video bu kadardı. Bu filmleri de mutlaka izlemeyi unutmayın. Umarım 2022 yılı kadar kötü geçmez 2023 yılı. Yeni yıl hepimize mutluluklar getirsin, güzel şeyler getirsin. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All I want for Christmas is you. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like'a, beğenmediyseniz dislike'a, videolarımdan haberdar olabilmek için de abone olup zil çalmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni yılınız kutlu olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Hepinize iyi ve mutlu yıllar diliyorum. Hoşçakalın.